Bağımsız Yeşil'den herkese selamlar. Bu hafta savaşın ekolojisi hakkında tartışmak istiyorum. Bir savaşın yeryüzüne maliyeti nedir? Eski çağlardan bugüne devam eden savaşlar neticesinde ne tür tahribatlar gerçekleşmiş? Bunlardan biraz konuşmak istiyorum. Podcast serisinin de dokuzuncu bölümü olacak. Dinleyecek olan herkese şimdiden teşekkür ederim. Ben tarih mezunuyum bu arada. Üniversitede tarih bölümü okumuştum. Dolayısıyla savaşları anlatırken çok fazla tarihten anekdot verirsem, çok fazla bir e, tarihsel anlatım yaparsam affınıza sığınıyorum bunun için şimdiden. Şunu söyleyebilirsiniz. Savaşların eski çağlarda ya da orta çağlarda konvansiyonel silahların daha çok kullanıldığı için, kimyasal silahların, e, kitlesel imha silahlarının olmadığı için çevreye bu kadar da tahrip etmediğini düşünebilirsiniz. Haksız da sayılmazsınız. Aslında eski çağ, orta çağ, hatta erken modern dönemdeki savaşların günümüzdeki savaşların yanında verdiği ekolojik zarar devede kulak kalır. Fakat yine de şimdiki savaşlar da bundan yüzlerce sene önce süre gelen savaş geleneğinin devamı olduğu için anlamlandırmak açısından onlardan da bahsetmek istiyorum. Eski çağlarda daha çok e, ordular yakın dövüş silahlarına ve hayvanlarına bağlılar. Bu nedenle savaşın ekolojik boyutu demir veya bakır eritmek için ormanların, çünkü odun kömürüne ihtiyaç var ve oduna ihtiyaç var, ormanların yok edilmesinden ibaret. Ek olarak savaş yalnızca o muharebe alanındaki savaştan ibaret değil. Bir de savaşın geri planındaki savaş var ya da barış dönemindeki savaşa hazırlık süreci var. Aslında savaş düşman olarak gördüğünüz topluluğun ya da ordunun ona faydalı olacak her türlü kaynağın ya da kaynağa ulaşma aracının engellenmesi demek. Bunun için stratejilerin yönetilmesi demek. Düşman kuvvetlerini zayıflatmak için onları açlık ve susuzluğa mahkum edebilirsiniz. Bu yüzden e, diyelim ki sulama kanallarına sabotaj düzenleyebilirsiniz ya da onların tarım arazilerini yakabilirsiniz ya da diyelim bir ordudan kaçıyorsunuz. Bu tarihte çok fazla yapılan bir şey, kavrulmuş toprak politikası da deniyor. Gittiğiniz yoldaki bütün ekinleri yakarak ya da bütün gıda kaynaklarını kurutarak, yok ederek, bir şekilde onları bertaraf ederek rakibinizi aslında kaynaksız bırak, bırakıyorsunuz. Bu da bir savaş. E bu da haliyle ekolojiye zarar veren, doğrudan zarar veren, bilinçli bir şekilde zarar veren bir husus. Ve Napolyon'un burada bir söylediği sözü sizle paylaşmak istiyorum. Ordular mideleri üzerinde yürürler diyor.
Bu da ekonomisi toprağa bağlı e, medeniyetler için tarımın ne kadar, e, yemeğin daha doğrusu ne kadar kıymetli olduğunu belki anlamlandırmanız için faydalı olabilir. Nitekim tarihte birçok medeniyette bunu yapmış. Yunanlar, Romalılar, İskitler, Ermeniler bunu yapmışlar. Rakiplerinin gıda kaynaklarını yok edip yangınlar çıkarıp sularını, kuyularını zehirlemişler. Orta çağlarda, daha ilerleyen dönemlerde, aslında eski çağda da bu politika var fakat dünyaya doğru yayılma ve açılma, e, genişleme arzusu diyeceğim daha doğrusu. İmparatorlar, imparatorluklar daha doğrusu bunu e, böyle kaygıları var. Eski çağ insanları eğer gezgin değillerse ya da ne bileyim tüccar, seyyah değillerse doğduğu topraklarda ölüyorlardı. Bizim günümüzdeki gibi çalışmak için ya da üniversite okumak için başka şehirlere gitmiyorlardı tabii. Büyük kitleleri yurtlarından hareket ettirmek için daha önemli şeyler gerekliydi. Mesela salgın hastalıklar gibi ya da savaş gibi. Bir komutanın ya da bir önderin vaat ettiği bir e, ganimet, bir e, cennet vaadi de olabilir, bir para da olabilir, bir şehrin yağmasından elde edilecek kadınlar da olabilir. Köylüleri ya da sıradan yurttaşları, imparatorluk yurttaşlarını savaşa gitmesi için kilometrelerce deniz aşırı ülkelere fetihler için güdü, güdüleyici sebeplerden bazıları. Bunun peki ekolojiye, ekolojiyle alakası ne? İnsanlar doğdukları topraklarda yaşarlarsa, o kendine yetecek kaynakta yaşarlarsa doğayla iç içe ve sade bir yaşam sürmeleri daha olası. Fakat bir ordu, on binlerce kişi kilometrelerce öteye gidip başka ülkeleri yağmaladıkları zaman orada garnizonlar kuruyorlar. Oradaki bütün ağaçlık, ormanlık alanı yok edip orduyu doyurmak için tarım arazisine çeviriyorlar. Oradaki bütün habitatı yok ediyorlar vesaire vesaire. E, tabii bu eski çağlardaki savaşlarda çok fazla hayvan kullanımı da var. Yani atları olsun, o orduların doyması için yenilecek hayvanlar vesaire olsun. Ben e, buraya bu podcast özelinde çok girmek istemiyorum. Bunun sebebi de hayvanlar ve savaş konulu ayrı bir dosya hazırlama niyetim var. Bu sebeple e, aslında hayvanlar da ekolojinin bir parçası olmasına rağmen ben bu podcast ve e, podcast'le birlikte yayınlanacak yazı özelinde hayvanları ekolojinin dışarısında düşünerek konuşacağım, kendime anlatmaya çalışacağım. Tabii şunu da söyleyeyim, en başında da demiştim zaten, ne kadar doğaya zarar verilirse verilsin bu çağlarda günümüzdeki ya da sanayi sonrası dönemdeki kadar asla bir zarardan bahsedemeyiz. Çünkü bunun da bir sebebi, diyelim bir ormanlık alan tahrip edilse bile barış dönemlerinde orası kendini yeniden toparlıyor. Böyle bir durumu da var, onu da bahsetmek isterim.
E tabi sanayi sonrası e, dönemdeki savaşlarda e, dünya savaşlarını elbette konuşmak durumundayız. Birinci Dünya Savaşı'nda çok fazla zehirli gaz kullanılıyor. Bu yaklaşık yüz bin kadar insan bu gazlar sebebiyle öldüğü tahmin ediliyor. Bunun bir on katı kadar da insan gazdan etkilenip sakatlıklar ya da e, hastalıklar yaşamış. Bu gazlar arasında klorfosgen, siyanür ve hardal gibi zehirli gazlar var. E tabi yalnızca insanı etkilemiyor. Bütün hayvanları, bütün doğayı etkileyen bir şey. Çünkü havaya karışıyor bu zehirli gazlar. Ve bugün hala uluslararası çevre mevzuatı gereğince patlamayan zehirli gazların, yani patlamamış kimyasal silahların patlatılması ya da denize atılması yasak. Hala etkilerini yaşıyoruz Birinci Dünya Savaşı'nda kullanılan kimyasal silahların. Hatta Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra sanırım bin dokuz yüz yirmi beşte katılımcı ülkeler aralarında bir karar vererek, ortak karara imza atarak kimyasal silah kullanımını da yasaklamışlardı. Tabii ki e, yürürlüğe geçmedi. Daha doğrusu gerçeklikte gerçeklikte yerini bulmadı. Fakat böyle bir kararı bizzat savaşa katılan ülkeler de almıştı. Tabii İkinci Dünya Savaşı'nda başka teknolojilerin, yeni teknolojilerin geliştiğini görüyoruz. Bu da kat be kat çevre tahribatı demek. Malumunuz hepinizin Ağustos ayında bin dokuz yüz kırk beş senesinde Amerika Birleşik Devletleri Ordusu Japonya'nın iki şehrine nükleer bombayla saldırı düzenliyor. Atom bombası atıyor. Hiroşima ve Nagasaki şehirlerini bombalıyor ve bu nükleer bombalar korkunç derecede enerjiyi açığa çıkarıp bölgedeki insanları bırakın bütün canlılığı yok edecek kuvvette. Bu açığa çıkan enerji bütün flora ve faunayı yok ediyor. Bu da orada yıllar sonra da ot bitmemesine ya da suların zehirlenmesine, hala biliyorsunuz o çevresel tehditlerin devam etmesine sebebiyet vermiş. İkinci Dünya Savaşı esnasında yalnızca karalardaki savaş değil, denizlerdeki ve havalardaki savaş da biyosistemi etkiliyor. Deniz savaşları esnasında kimyasallardan farklı olarak, yani az önce bahsettiğim zehirli gazlardan farklı olarak petrol sızdıran gemiler suları zehirlediğinden bahsediyoruz. Dünya savaşlarındaki bu kimyasal silah kullanımının ve ülkelerin birbirleriyle adeta yarışmasının olumsuz bir başka sonucu da var. Pestisitler tarım için de kullanılmaya başlamış artık. Bunun sebebi de kimya çalışmaları hızlanmış savaş sebebiyle. Daha iyi bombayı üretmek için, daha iyi silah yapmak için aslında bir yarış var ve bilim insanları, kimyagerler bu çalışmalar sayesinde dünyaya pestisitin yaygınlaşmasına sebebiyet vermişler. Dünya savaşlarından sonra Vietnam'ı da konuşmak gerek. Çünkü ekolojik tahribat olarak Vietnam Savaşı'na ayrıca bir başlık atılması gerekiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin de altmış üç ile bin dokuz yüz altmış üç ve yetmiş üç seneleri arasında dahil olduğu bir savaş Vietnam. Vietnam'ın yüzde sanırım üçü yüz ölçümünün o kadar bir bitki örtüsü yok edilmiş. Çünkü gerilla savaşı yürütülüyor biliyorsunuz. Vietnamlılar ormanlık alanların içine saklanıyor aslında. O yeşil bitki örtüsünü kamuflaj olarak kullanıp savaşı bu şekilde, e, yürütüyorlar. Ve Amerika Birleşik Devletleri de, e, kullandığı kimyasal silahlarla Vietnam ormanlarında hatırı sayılır ölçüde ağaçlık alanı yok etmiş ne yazık ki. Daha önce de söylemiştim. Savaşın ekolojik yıkımı yalnızca savaş zamanı değil, barış zamanında da devam eder. Yani savaşın çevresel etkisi savaş olmayan zamanlarda savaşın olmadığı coğrafyaları da etkiler hatta. Ülkeler diyelim birbirleriyle bilfiil savaşmasalar da her an düşmana saldıracak gibi ya da her an düşman kendisine saldıracakmış gibi hazırlanırlar. Yani şu anda da öyle değil mi? Şu anda da bütün ülkelerin düzenli orduları yok mu? Neredeyse hemen hemen hepsinin. Bunun elli altmış sene önce Dünya Savaşı'ndan hem henüz çıkmışken nasıl olduğunu siz tahmin edin. İşte bu nedenle askeri teçhizat üretimi, mühimmat üretimi, bomba yapımı vesaire sürekli devam ediyor. Bu noktada nükleer bombaların test edilmesi var. Ya bu savaşa hazırlık sürecidir aslında ya da nükleer caydırıcı, caydırıcılık politikası, siz ne derseniz deyin. Bu testlerin de doğaya inanılmaz ölçüde zararlar verdiğini söyleyebilirim. Bikini Atolü, Mururoa Atolü, Maralinga ve Marshall Adaları gibi bölgelerde yapılan nükleer bomba testleri tarihe geçen birkaç yerden sadece biri. Aynı zamanda Enewetak Atolü de var bunların arasında. Amerika Birleşik Devletleri kırk sekiz elli sekiz seneleri arasında az önce bahsettiğim Enewetak Atolü'nde kırk üç nükleer bomba testi yapmış. Ve, e, bu testler için oranın yerel halkı kırk yedi senesinde, e, oradan uzaklaşıyor tabii. Oradan uzaklaştırılıyor bir şekilde ve bin dokuz yüz seksen senesinde geri döndüklerinde, yani elli sekizden seksene kaç yıl geçmiş? İşte yirmi iki sanırım. yirmi iki sene sonra geri dönüyor oranın halkı bu kırk üç nükleer bombanın test yapıldığı alana ve hala o bombanın izlerinin devam ettiğini, e, toprağın zehirsiz olmadığını görüyorlar. Bununla karşılaşıyorlar. Bir aynısı Güney Avustralya'da Birleşik Krallık tarafından yapılıyor. Yine o yıllarda, yakın senelerde yedi büyük nükleer ve sayısız yüzlerce küçük de, ya tırnak içinde küçük nükleer bomba denemesi yapmış. elli altı ile altmış üç seneleri arasında İngiltere.
Birleşik Krallık daha doğrusu. Rusya'da mayak üretim tesisinde hatırlarsınız iki bin on yedide gündeme gelmişti yine bir sızıntı sebebiyle zannediyorum. Ve bin dokuz yüz elli yedi yılında da e, burada bir çevresel ekolojik felaket yaşanıyor. Rusya'daki mayak üretim tesisi bir nükleer üretim tesisi aslında. kırk sekiz senesinde Sovyetlerin nükleer silah ihtiyacını karşılamak için üretim yapıyor. Normal gelebilir. Daha doğrusu normal aslında. bin dokuz yüz kırk sekiz senesinde Sovyetler'de böyle bir tesis olması normal. Asıl sorun, tabii ki o da sorun, fakat asıl çılgınlık diyeyim ben, iki bin yirmi iki senesinde de hala aynı tesisin var olması ve tesisin üretime devam etmesi. O yüzden bahsetmiştim. O savaşın geleneğin devamı konusunu buradan bahsediyorum. Hala Sovyetler dağıldı ama Sovyetlerden kalan e, nükleer üretim tesisi çalışmaya devam ediyor. Ne yazık ki. Ve nükleer aralarında belki de en az masum olanı. Bu saydığım silahlar, kimyasallar arasında. Benim savaşlar ve ekoloji hakkında anlatmak istediklerim bunlardı. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.